De böyle iki haftadır yayın açmadım, evet. Ee, böyle bir heyecan var lan şu anda. İnanılmaz böyle bir geril- gerildim, bilmiyorum. Hemen normale toparlarım kendimi. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Şöyle bir iki hafta böyle bir ineme çekilmek istedim. Ee, Ali dayı bıraktığımız yerden devam ediyor. Ali dayı abone attı. yüz abone daha attı. Sağ olsun. <laughs> Giderken de atmıştı. Şu ekrana, tam ekrandan öbür ekrana geçeyim. Şuramda zaten şöyle bir sivilce gibi bir şey çıkmış. İyi abi işte. Evet. Ee, ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ee, Twitter'dan en son bir bilgilendirme yaptım. Yayın açamamam sebebimi. Kusura bakmayın, ilk zamanlarda pek paylaşamadım, pek anlatamadım. Zaten ben e, öyle bir insan e, olamıyorum yani ne yazık ki. Her şeyi böyle açık açık anlatabilen bir insan değilim belki de. Kendi hayatımla ilgili bazı olumsuzlukları. E, ama belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. E, geçtiğimiz yani ayın yirmi beşinde dedemi kaybettik. E, sonrasında zaten en son yayın açtığım gün cumartesi günüydü. Cumartesi gecesi yayını kapattım. İşte bir saat sonra falan böyle bir haber geldi. Ee, direkt eve gittim falan işte. Koştur koştur. Ondan sonraki bir hafta zaten e, büyük bir yoğunluk vardı. Bir hiç evime geri dönemedim yani. Bir hafta falan zaten. Çok sağ olun. Eyvallah. Eyvallah. Var olun. Ee, o bir hafta zaten köye defnettik. Sinop'a gittik. Anneannem birazcık hastaydı ki anneannemin rahatsızlığı yaklaşık yani son bir senedir hasta zaten anneannem. Ee, burada şöyle bir şey oldu. Biz anneannemden bir kötü bir haber bekleme, bekliyorduk aslında yani Allah korusun tabii ki şu anda durumu iyi ama ee, Ronnie Peak elli kişi abonelik göndermiş. Eyvallah Ronnie'cim, çok sağ ol. Ülkü Tuba üç yüz bit göndermiş. Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok sağ olun. E şimdi birazcık kendimizi anneanneme rahatsızlığına böyle birazcık şey yapmıştık. Ee, hazırlıyor gibiydik. Çünkü doktorlar çok iyi konuşmamıştı. Dedemin hiçbir rahatsızlığı yoktu aslında. Sadece yaşı vardı ama bir de geçmişten kalp rahatsızlığı vardı. Ama iyiydi yani, bir sorunu yoktu. E, telefon gelince ben özellikle zaten anneannem mi diye korktum. Ee, sonra işte yok dedem deyince Allah Allah oldum yani, no, nasıl yani falan derken o şokla gittik yani, öyle gittim. Sonra işte köye defnettik. Ee, anneannemi götürdüm getirdim falan derken anneannem de bu sürede zarfında zaten iyice hastalığı da iyice arttı. Köyden geri döndüğümüzde de burada tekrar bir hastaneye yatırmak zorunda kaldık. Ee, iki bin yirmi üç birazcık sert başladı yani bu açıdan. Hiç modum ve moralim zaten yoktu yani, zayıftı ama hayat devam ediyor ne yazık ki, yapacak bir şey yok. Ve e, belli bir noktada da burası gerçekten kafalarımızı dağıtıyor. Benim de çok dağıtıyor. Ben de mutlu olduğum yerdeyim yani şu anda. Ee, o yüzden artık yavaştan Tekrar buradayım. Anca yani zaten dinlenme süreciydi, kafa dağıtma süreciydi falan filan. Ee, kendi içimde yasımı tuttum. Ee, normal tekrar gündelik hayatıma geri dönebilecek düzeye kendimi getirdim bir şekilde ve karşınıza geldim o şekilde. Bu süre zarfında çok fazla sosyal medyayı kullanmadım. Çünkü e, hiç aklımdan yani çok aklıma da gelmedi açıkçası zaten o koşturmacada, engamede de. Hani e, öyle oldu. Haberi olmayan arkadaşlar varsa, neden yayın açmıyor diye sorgulayan arkadaşlar varsa da en azından şimdi söylemiş olayım. Kusura bakmayın yani haberi olmayanlara, haber veremediklerime. Ee, öyle oldu maalesef. Aynen öyle. Hayatın gerçekleri bir noktada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Tam da son dönemlerde böyle her şey zaten güzel gidiyor gibiydi yani. Ee, birazcık şaşırtıcıydı yani bu kadar iyi gidiyor gibi olması. Böyle bir, bir şey oldu. Bir de yani ben e, anneannem ve dedemle büyüdüm aslında burada.
Ronnie Peak, iki bin bit yollamış, tekrardan Allah rahmet eylesin.
Eyvallah Ronicim, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani e, bizim aile apartmanı olduğu için küçüklüğümüzden beri hani beraber büyüdüğümüz için birazcık daha bana birazcık daha hani böyle etkiledi beni. Eyvallah ama sizi işte bununla sıkmak istemiyorum yani bu konuyu, o yüzden kendi içimde birazcık halledip çözdükten sonra yayınlara dönmek istedim. Ee, bilgisi olmayan arkadaşları da tekrar bilgilendirmek istedim aslında böylelikle. Ee, bundan sonra daha ritme gireriz yani. Daha ritme gireriz. Şu kısmetse olur falan ne güzel kafamızı dağıtıyormuş lan geçen senenin sonunda düşünüyorum da Aralık'ta falan filan. Normal yayınlar da öyle de zaten. Dur bakalım moda bir gireriz ya. Yavaş yavaş tekrar modumuza gireceğiz inşallah. Sizde nasılsınız? Sizde ne var ne yok? İyi, konuşsanız zaman. Sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Ben siz sarmadı değil mi buralar? Eyvallah, eyvallah. iki bin yirmi üç hepimize inşallah daha güzel olur ya. Yani e, illaki hayatta bazı gerçekler var. Bundan kaçış yok e, elbette ama e, inşallah öncelikle sağlık olmak üzere. Önce sağlık, sonra işte para pul bir şeyler falanlar filanlar, okullar bilmem neler, hepimize inşallah güzel bir sene olur diye ümit edelim bakalım. Güzel bir sene olsun. Güzel bir yıl olsun. Biz makaramızda, eğlencemizde kalacağız. Evet. Zeyt elenmiş aynen. Onu gördüm ben de. Püh dedim amına koyayım, programın tek adamı. Nasıl elediniz ya?
Lozan bitti. Evet, büyük güç olduk. Fark ettiniz mi hiç? Hissediyorsunuz mu böyle evden her gün? Mesela ben dışarı çıkarken bir böbürlenerek çıktığım oluyor yani. Yani ne yalan söyleyeyim. Starbucks'a falan giderken <laughs> falan yapıyorum öyle logosuna bakıp. <laughs> Çok da kendinizi kaptırmayın ama öyle söyleyeyim yani. <laughs> Bugün mesela hiç büyük güç gibi uyanmadım ama mesela. Daha böyle şey uyandım yani bugün. Sanki hani bugün o kadar güç gibi uyanamadım yani. Bilmiyorum, belki benimle alakalı da. <laughs> Kraliçe Tuğçe de gitmiş. Drama, güzel sağlam dramacıların hepsini tek tek göndermişler abi evden de ya. Cansel E S C'ymiş abi. O ne demek lan? <gasps> Salak mısın oğlum? Sen ne dedirtiyorsun bana ya? Manyak mısın oğlum? E S C bu arada klavyemizin sol üstünde bulunan oyundan geri çıkma butonudur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Cansel alt tab atmayı bilmiyor olarak ben konuyu bağlayayım, oraya bağlayayım. Ee, şöyle sevgili e, Discord'umuza bir gireyim isterseniz. Bir bakalım. Değil mi? Özlendi be. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Merhaba.
Aleyküm.